Tamindir yenilendi. Tamindir'in kullanım kolaylığını ön planda tutan yeni arayüzü sayesinde binlerce program arasından aradığını kolayca bul. Yeni eklenen video bölümünden yazılımların tanıtımlarını, kullanım ipuçlarını, teknolojik cihaz incelemelerini, haber ve oyun videolarını, röportajları izle. İnternetten her an ulaşabileceğin en iyi ve en yeni web servislerini Tamindir'den takip et. Tamindir her yerde yanında. Akıllı telefonlar ve tablet bilgisayarlar için en iyi uygulama ve oyunları indir. İnternet dünyasından en güncel haberlere, en yeni teknolojik ürünlerle ilgili bilgilere, yazılım güncellemeleriyle ilgili detaylara ve editörler tarafından hazırlanmış özel makalelere Tamindir blog sayfasından ulaş. Ve daha fazlası için Tamindir sizi bekliyor.